Hoş geldiniz masamıza. Masalarınızın beti bereketi bol olsun. Her zaman şenlikli güzel konuşmalarınız olsun. Vallahi çok iddialıydılar. Kendi haftalarında birinci oldular. Bu hafta da iddialılar ama çok iddialı farklı çiftlerimin yanında oldukları için. Vallahi bugün neye uğradığını şaşırdı Perihan mutfakta.
Evet.
Değil mi Perihan? Ama yine de yılmadı. Gayet güzel bir menüyü koydu. Ama bakalım neler olacak. Şimdi bugün bir davetiye krizi yaşandı. Bana sorarsanız hiç önemli değil. Ya siz evlenmeyi başarın da gözünüzü seveyim. Anasının adı Başa'ymış, babasının adı Sonay'mış. Hangi ailenin sağda solda hiç önemli değil ama şimdi Gülden tutturdu kız tarafının adı Başa yazılsın. E Ramazan bizim ne şeyimiz var, bizimki Başa yazılsın. Ben de size sordum. Şimdi Zahide Yetiş A T V sayfasına ve Mavi Tik Zahide Yetiş sayfasına bir sürü cevaplar geldi. Bir izleyicimiz bunu çözdü. Ne yazmış olabilir Ramazan?
Gerçekten merak ettim şimdi. Ne yaparsan yap, biri en hep sonda kalıyor yani ama.
Herkes mutlu. Herkes mutlu ama bu çözümde.
Bunda nasıl mutlu olabilir? Ben de sabırsızlıkla bekliyorum aslında ya.
Var mı fikri olan?
Zarfın arkasına yazarlar dedim. Zarfına.
O zaman bizimki öne yazılacak.
Bence sadece gelinle damadın ismi yazılır.
<laughs> Olmaz öyle.
Çok kişi yazmış, hepsine teşekkür ediyorum. Ömer Fırat yirmi dört sıfır dört diyor ki, Ömer Bey, kız tarafının dağıttığı davetiyeye kız tarafı önce yazılsın. Erkek tarafının dağıttığı davetiyeye de erkek tarafı önce yazılsın.
Vay.
iki yüz tane mi davetiye var? yüz tarafına kızın ailesini başa al.
Bence de.
Çok güzel. Ömer Bey çok teşekkür ediyorum.
O zaman da çok tuhaf olmayacak mı? Erkek tarafıyla kız tarafı ayrılmış gibi erkeğe erkeğinki, kıza kızınki gibi.
Arkadaşlar tamam, şimdi bak gülümseyerek başladık ama hayat her zaman böyle neşeli gitmiyor. Dün Volkan'la Şiva gerçekten çok ciddi bir tartışma yaşadılar burada. Hatta Volkan bayağı bir isyan etti. Sadece Şiva'ya değil, süt annesine de isyan etti. Ama bugün süt annesi gelmedi. Dün Volkan süt annesini ziyarete de gitti. Kapısına kadar gitmiş. Sizce neler oldu? Bir izleyelim önce.
Rabia anne. Rabia anne bir aç kapıyı, bir şey konuşacağız Rabia anne. Ya böyle yapma, gözünü seveyim, bir aç kapıyı, bir şey konuşacağız ya. Rabia anne bir açsana kapıyı ya, gözünü seveyim, bir şey konuşacağız ya. Böyle yapma, gözünü seveyim ya.
Bir şey söyleyeyim mi Volkan? Sanki hani e- evse alacaklı gibi çalıyorsun kapıyı. Bir de kadın evde mi biliyor musun? Bir, hani sanki bin kere gelmişsin kapıya gibi davranıyorsun. Bir önce bir nazikçe bir çal bakalım.
Çok aradım.
Ha, telefonla aradın önce.
Burayı te- et, e, stüdyoyu terk ettikten sonra çok aradım, çok mesaj attım. Işığı da yanıyor, evde olduğunu da biliyorum.
Ha.
Yani ondan dolayı öyle biraz şey, yani bir ateşli şey yaptım yani, kapıyı çalıyorum.
Tamam, şimdi oldu o zaman.
Yani ondan dolayı ama işte e, şöyle, onu da neden zorladığımı söyleyeyim. Ben çok uğraşıyorum. Annemin yani annemin sözünü çok dinler. Yani annem de onun sözünü dinler. Birbirlerinin sözünü çok dinler. Ben orada dün de söyledim ona. Hani bana yardımcı ol dedim. Ama hiç şey yapmadı yani, bir adım atmadı bana.
Ya onun da bana yardım etmesi lazım ki biz bir şeyler yapalım. Çünkü Şiva'yı kaybettiğimi düşünüyorum ve dün de öyle bir şey söyledi. Ona benzer bir şey.
Ne dedi? Ne dedin Şiva?
Ee, Zahide Hanım, çok sinirlerim çok bozuluyor kaç gündür. Ee, <clears throat> dün bana iki sene beklemek, üç sene beklemek söyledi. Ben kendisi de söyledim Volkan, ben iki sene, üç sene bekleyemem.
Volkan ne yapacaksın böyle arada derede?
Zahide Hanım, ben şuna inanıyorum gerçekten. Ben e, Şiva'yla bugün de evlenirim. Bugün de nikah kıyarız ama şöyle bir durum var. Onların rızası olursa biz daha mutlu olacağımıza inanıyorum. Yani ben seni kaybetmek gerçekten istemiyorum. Seni sevdiğimi zaten biliyorsun. Ya bunu kaç defa daha söyleyeyim. Ama ailemin de rızası olursa bizim daha mutlu olacağımıza inanıyorum ben. Ve öyle de olacak.
Ama onlarda rıza yok. Volkan, biz orta yol bulamayacak. Sen bunu unut.
Nasıl bulamayacağız? Biz onun için yola çıktık ya zaten. Orta yolu bulalım diye yola çıktık zaten. Buraya onun için geldik. Onun için çabalıyoruz. Ben sana bin defa söyledim bak.
Volkan,
Yanımda durursan biz her şeyi çözeriz. Ama yanımda durman lazım.
Volkan ben sana dün söyledim. Eğer e, çok geç olursa ben aileye ne söyleyecek?
Sen aileni mi düşünüyorsun, bizi mi düşünüyorsun? Ben anlamadım ki. Ben orta yolu buluyorum.
Sen hangi düşünüyorsun?
Ben orta yolu bulmaya çalışıyorum.
Benim de aile var. Bunu e, ço- unutuyorsun ama unutma. Bende de aile var. Anne var, baba var.
Bence de bencil düşünüyor.
Kendi tarafından düşünüyor biraz tabii.
Bencil düşünüyorsun.
Bencil düşünmekle alakası yok.
Ben yumurtadan çıkmadım Volkan.
Ben onları da...
Sen nasıl kendi aile düşünüyorsan ben de düşündüm. Ben yumurtadan çıkmadım yani.
Ben zaten orta yolu bulmak, ikimizin ailesi için de orta yolu bulmaya çalışıyorum.
Volkan, sen biliyorsun ben karar yaptı Türkiye'de kalacak artık.
Evet.
Baba ne kadar bana kızdı, anne ne kadar kızdı. Artık her gün konuşmuyoruz. Bana hala çok kızgın.
Hayatım, biz burayı halledelim ailemi. Ben de şunun sözünü vereyim. Ben de gelip yani birlikte gideriz. Sizin aileniz de iyi ederiz. Tam orada kalmayız ama sizin ailenizin gönlünü de alırız.
Artık hiç, hiç umut yok.
Nasıl ümit yok? Ben sana ne diyorum bak, ben dün de söyledim sana. Biz seninle olacağız. Zaman, sadece zaman istiyorum.
Ya bana güvenmiyor musun?
Volkan ne kadar zaman? Sofra saygı var. Ben bağırmak istemiyorum. Ama beni kızdırmak yaptın artık. Sana artık kapıyı açmıyor olur. Sana söyledim. Gel gidelim artık. Sonra, sonra anne ikna yaparsın. Kabul yapmadın.
Dediğin şey o kadar kolay mı ya? Gel gidelim diye.
Beklemek kolay mı?
En azından birlikteyiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu güzel bir cümleydi. Bence burada bir virgül koyalım. En azından birliktesiniz.
Ama o da bir yere kadar sonuçta.
Ya bir yere kadar da Zeynep ama çok badireler atlattılar. Habire de yeni bir şey karşılarına geliyor yani.
Ama şöyle bir durum var. Ya bir erkeğin ülke değiştirip hani düzeni bozmasıyla kadının aynı değil. Çünkü hani
Niye alakası var kardeşim
Neden aynı değil?
şöyle bir mevzu var.
ya?
Ya ailesel ya da duygusal düşünmeyin.
Ne?
Şöyle bir mevzu var.
Ama aile de giriyor burada devreye.
Ya Volkan belki
Bak onu demek istemiyorum.
Kız ülke
kendini orada
Bak
değiştirmiş.
yalnız da hissedecek.
E Şiva buradan hissetmiyor mu kendini?
çalışma hayatı şu bu adam oraya hani şey yani şey yapamaz orayı.
Tamam. Sen oraya gittiğinde nasıl adapte olamıyorsun?
Adapte olamaz oraya.
Şiva senin için burada adapte olmuş sonuçta ama.
Peki daha konuşuruz bunları arkadaşlar. Yemekleri de soğutmayalım. Hazırsanız eğer tatlıyı sona bırakalım. Buyurun, afiyet olsun. Peki Zeynep, nasıl buldun?
Pidesinin hamuru yumuşaklığı çok güzel olmuş. Ama ben tadını sevemedim. O iç harcı tavuklu şeyini sevemedim. Yani bir kıyma beklerdim ya da sadece bir kaşar. Yani tavuk hiçbir şekilde yakışmamış pideye. Bir de e, çok fazla kabarmış. Pide dediğim biraz ince olması gerekiyor bildiğim kadarıyla.
Aa, kabarmış diye mi eleştiriyorsun?
Ya o biraz daha lahmacun tarzı düşündü galiba.
Yani şeyden e, söyleyeyim bir dakika.
Ha.
Sadece hamur yedim. İç harcı hiç yemedim yani. Beşamel sos, bir kaşar, bir şey.
Şöyle bir gösterir misin şöyle bir şeyini?
Yumuşaklığına lafım yok bu arada. Söyledim tekrar. Gayet güzel yumuşaklığı. O konuda eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bir de bu ıı, neydi adı?
Patates çanağı.
E, sadece maydanoz ve dereotu tadı, de, dereotu tadı geliyor.
Ezme patates salatası.
Yani tab- ne patatesin ne yoğurdun üstündeki sosun bile tadını alamadım. Yani burada patates yok. Hiçbir şekilde patates tadı gelmiyor.
Ama sen otunu alıp gösterirsen patatesi kalmaz.
Otunu değil bebeğim, zaten her yeri bu şekilde. Her yerinden.
Vallahi ben çok sevdim. Hemen onu bitirdim bile. Sana devamını gösteremiyorum.
Sen sevdin, ben sevmedim. Puanı ben vereceğim zaten bildiğin kadarıyla. Sen sevebilirsin yani.
Evet, bak şu an o elindeki çatalda patates mevcut.
Ben işte bak bunu da tadayım istiyorsan tekrar.
Tat canım. Afiyet olsun.
Bence o güzel olmuş.
Hiçbir şekilde tat gelmiyor.
Teşekkür ederim.
Bence o güzeldi yani.
Hangisi Sergen?
E, bu salata vardı ya, hepsini bitirdim hatta. Gerçekten güzel olmuş. E, Hamur için de hemen bir yorum gelmişken söyleyeyim. Hamur için hamur çok güzeldi. Biraz içi malzemesi daha fazla olsa daha iyi olabilirdi. Bence Zeynep Hanım'ın masasından daha iyiydi.
Oo, Zeynep'e-
Bence o konuya hiç girmeyelim. Gerçekten aşırı böyle yükseliyorum.
Bilmiyorum ama sizin masanızdan daha iyi masa gördüm ben.
Yani o konuyu cuma günü finalde ayrı bir şekilde konuşacağız zaten.
Hamuru falan çok daha iyiydi bence.
Bence de bu hafta enteresan bir cuma bekliyor bizi yani.
Gerçekten aşırı hazırım ben cumaya.
Herkes gerildi çünkü. Peki Gülden?
Salatayı beğendim ama şöyle, ben gerçekten otları seviyorum. O yüzden beğendim ve Zeynep bu konuda haklı. Patatesin tadını bir tık daha otlar bastırmış. Ama gerçekten evet bak. Orada bana da attın böyle tacımı taktım hamuru güzel. Eyvallah. Ona bir sözüm yok. Ama şunu göstermek istiyorum. Güzel.
Yumuşak.
Sadece beni rahatsız eden bunun adı pide, poğaça değil. Pide dedim. Bir pidede Zeynep'e katılıyorum. Orada hatta özellikle Zeynep'e ben söyledim. Dedim ki muhtemelen cantık tarzı yuvarlak pide yapacak. Bardaklı ortasını bastırdı ama hamurlarının kenarlarını o kadar çok yoğun kaldı ki bıraktı ki dedim. O iç harçları dışına atacak. Keşke öyle yapmasa da şu görüntü bakın hiç yok neredeyse, bana hatta denk gelmemiş. En azından dedim bunu böyle elinde oval açıp içine tavuğu koysaydı o zaman tam puf olsaydı.
Tadı güzel mi?
Tadını alamadım işte, onu diyorum. yok ki.
Ama biraz önce beğendim dedi.
Hamurunu beğendim dedim bak. Bunun adı tavuklu poğaça. Ben size söyleyeyim.
Peki e, Alisa? Alisa hayret bir kısmı kalmış.
Çok hamur olmuş. Ben daha fazla bir şey bekliyordum ama böyle patates yemeğini beğendim. O güzel olmuş. Ama şeyin hamur işini beğenemedim. And, e, yani şeyden Peri'den daha çok fazla bir şey bekliyordum.
Gerçekten biraz daha ince olsa çok daha iyi olurmuş ya.
Evet, oraya koyduğumuzda bile şişiyordu hala da.
Aynen, hamur iyiydi.
Hamurunuz çok güzel olmuş.
Hamur çok güzel.
Evet, evet.
Aşırı ama. Peki. Şiva nasıl buldun?
Benim yorum da aynı Gülden ve Zeynep'le. Tekrar söylemek istemedim. Bu sebze çok. E, salatada sebzesi çok.
Salata öyle olur zaten. Sadece patates getirisi olmaz ki.
Adı üzerinde zaten.
Ama fazla yani.
Ya sadece patates getirisi olmaz ki.
Biraz da
İçinde zaten salata nedir?
Kardeşim sen niye avukatlık yapıyorsun ya?
İçinde yeşillik olan bir şeydir yani.
Kız açıklama yapsın sen. ya.
Bir aynen Sergen dur birazcık.
Bırak.
Ama bunun base'i patates. Patates söylemiş. E, maydanoz salata değil.
Şiva sen oraya söyle ya. Sergen yarışmacı değil zaten.
Ben yeni geldiğim için hepiniz bir, birlik olup beni burada sindirmeye çalışıyorsunuz.
boş ver.
ama ben sizden önce de buradaydım.
Hani sen eskiydin? Hani sen efsaneydin?
Sizden sonra da burada olmaya devam edeceğim.
Sen efsane değil miydin?
Beni diğer gönderdiğiniz yarışmacılarla karıştırmayın lütfen.
Profesyonellik o taç diyorsun, mutfak ben, ben kraliçeyim diyorsun, siz yarın göreceksiniz diyorsun, o öyle cay atılmaz böyle olur dediğin çok büyük konuşup girdin. Hiçbiri o yüzden bu kadar çok ön yargı ve bu kadar çok ee, kinayeyle girdiğin için sonuç bu olursa olabiliyor.
Ben hiçbirinize kinaye-
Herkesin başına o mutfakta bir şey gelebiliyor.
Tabii ki de gelir. Evimizde de geliyor zaten.
Hepiniz yaşadınız aynen. Aslında iddialı olmamakta fayda var. Peki. Ama bir iddialı kişi daha var. Onun iddiası da kanıtlandı. O da Kezban Hanım.
Kezban.
Buyur Zahide Hanım.
Nasıl buldun? Hamura kızlar demediğini bırakmadı. Sen nasıl buldun?
Zahide Hanım, hamuru çok güzel olmuş. Pufu işte biraz kalın olmuş, kabarmış. Çok güzel olmuş, eline sağlık. Hele patates çanağına çok bayıldım, çok güzel olmuş. Hele bir de baklavası harika olmuş. İlk defa tahinisini yedim. Şerbetin şeyini çekmiş böyle, şerbetin eğilik tadını. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun Kezban anneciğim.
Puan veriyorum.
Peki Hamide Hanımcığım.
Teşekkürler.
Kezban Hanım'a ben katılıyorum. Yani Perihan'cığım gerçekten çok başarılıydın. Hepsi harika olmuş. Negatif hiçbir şey yok. Tebrik ediyorum. Puan veriyorum.
Teşekkür ederim, afiyet olsun.
Ben İzmir'den gelip de bu kadar iddialı konuşup da böyle bir menü beklemiyordum. Ee, o tacı indirmen gerekiyor. Emeğin var, eline sağlık ama o taçlık bir masa menü değil. Böyle hele Hamide Hanım'ın böyle bir puan verdiğine inanamıyorum. Bir kez daha tekrar ediyorum. Ağız tadınız yok sizin. Siz lezzetten anlamıyorsunuz. Tacı da kesinlikle kendisine kafasında olmasını bile kabul etmiyorum. Bu menü o taca layık değil.
Başka şeylerle gelin bana. Hep aynı cümleleri kuruyorsunuz. Yani bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Ya poğaçası sert, ısıramıyorsun.
Sert
Taş
Sert mi?
mi?
keser lazım.
Sert mi? Aa!
Baklava bir saniye tek tek konuşalım. Üst üste konuşmayalım. Müsaade edin.
Ama şans vermiyorsun.
Hep konuşmak istiyorsunuz. O hakkınız yok şu anda.
Ama evet.
Ben konuşayım sonrası sırayla.
Kısa kesin, benim de hakkım var.
Tatlı şerbet. E, tamam şerbetli güzel. Kesemedim. E, yalansa yalan desin. Ben herkese hakkını veririm.
Ama hazır yufka öyle kesilir zaten.
Bir saniye.
Fulya Hanım'a ben de katılıyorum.
Patatesli havuç. Evde ben onu üç günde bir yapıyorum. on dakikalık menüyü ben hiç yakıştıramadım size. Ama emeğine sağlık, eline sağlık.
Bu nasıl sert? Bana bunu gösterir misin? O kadar yumuşak, o kadar harika bir hamur ki.
Şahitsiniz. Buyurun, adaletlisiniz ya, buyurun.
Gelelim baklavaya. O bir hazır şey yufka.
Ağız tadınız yok.
Nasıl kesilecek?
Ağız tadınız yok, her şeyi beğeniyorsunuz.
Nasıl kesilecek? Yorum bile yapmak istemiyorum.
İlk önce eline sağlık. Ben tebrik ediyorum. Ama e, beğenmedim ben de, ağız tadıma göre değil.
Her zamanki gibi kızımı yine kutluyorum. Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet bal şeker olsun.
Ve final anne şefkatiyle bitti gördüğünüz gibi. Teşekkür ediyorum bütün annelerime, kayınvalidelerime. Şimdi sıra tatlıya geldi ama tatlıdan önce yüzünüzü biraz gülümseteyim mi? Aslında bu çok ciddi bir şey yani bayılmak falan ama hani bu seferki çok enteresan. Şimdi programın başında dediler ki üç gün üç gece düğün yaptık. Ama annesinin arzusuydu. O düğünün hep sonunda eve gelsin kızım. En son artık pazar günü düğün de yapıldı, nikah da yapıldı, her şey bitti. Kız alma düğünden sonra demiş, tamam demişler Ademler.
Evet.
Ve vallahi gelin almaya mı gitmişler, cenaze evine mi gitmişler, tövbe yarabbim.
Davullar, zurnalar geldi.
Ciddi ciddi bayılıyorlar mı yani videoda?
Adem neydi, patır patır bayılıyorlar mıydı?
Ya herkes...
Biz şu an bile hala izlerken annemle ağlıyoruz o sahneyi.
Allah aşkına ya.
E kız ağlıyorsunuz biz böyle anlatınca enteresan.
Gel.
Peki bir izleyelim o zaman.
Trajikomik.
Buyurun, enteresan bir bayılma, pardon, kız alma, o da değil, gelin alma hikayesi.
Gelin alması.
Annem, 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 annem. Çocuğum, çocuğum. Bir dedem, bir dedem, evimin nuru. Evimin prensesi gitme anne. Anne.
Ay şaka mı bu?
Bu da nereye geldik der gibi böyle.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben böyle güle oynaya gelinin evinden kız çıkıyor falan telli duvaklı diye anons ettim.
<laughs>
Anam bir baktım sanki tövbe yarabbim cenaze evine gittik bir anda.
Tövbe tövbe tövbe.
Annem gene ağlıyor Zahide Hanım.
Aa, yine mi ağlıyorsun? Evet ya. Ay Allah herkese nasip etsin kızını böyle telli duvaklı etmeyi.
Amin. Amin. Gerçekten öyle. Perihan eee, artıları çok olan bir çocuktu.
Tek çocuk mu Perihan?
Tek çocuk. Annemin adı.
Orada yanınızda olan beyefendi eski eşiniz miydi?
Evet.
Helal olsun, yan yanasınız orada bak.
Eee, kesinlikle biz kendimiz ayrıldık.
Bravo.
Kızımızdan hiçbir şekilde ayrılmadık. Asla da ayrılmayız.
Bravo.
Ve halen daha bir kızımız vardı. Şimdi de bir oğlumuz oldu dedik.
Ne hissettiniz sarılırken?
Adem'in de aynı şekilde.
Öyle bir haykır.
Yani babası da ben de hiçbir şekilde arkalarını bırakmıyoruz. Bırakmayız da.
Bir anlatır mısınız şu ruh halinizi? Hani adı, sevdiği adama gidiyor, adam aşağıda, davullu zurnalı gelin çıkıyor.
Ne oluyor biliyor musunuz? O gün dünürleri ve damadı hiç sevmiyorsunuz bir kere.
Bir arada gitme falan dediniz siz.
Evet evet öyle ağlıyor. Gitme diye ağlıyor.
Gitme diye ağlıyor zaten.
Bir dakika, senin evindeyiz.
Evet.
Bak kendi babası da orada, annesi de orada, ayrılmış olmalarına rağmen yan yanalar.
Babam kucağıma bağladı falan.
Bakın bir anne son anlarında nasıl yaşıyor?
Çocuğum, çocuğum. Bir dedem, bir dedem, evimin nuru. Evimin prensesi gitme anne.
Ay aklım gitti burada vallahi bir şey oldu zannettim.
Cidden çok kötü olmuş ama şurama bir şey düğümlendi,
Evet ya.
Ama dizlerinin feri gitmiş derler ya.
tutuyorum kendimi. Evet evet.
Evet.
Aynen öyle olmuş yani. O da annem annem diye zaten ne olduğunu anlamadı.
Herkes tokalaşmaya, öpmeye geliyor. Annem gelemedi zaten bir süre. En sona o kaldı.
Ya.
O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Orada zaten biz koptuk. Sonra geldi. Olan buydu.
Sonuçta buradasınız. Tebrik ederiz.
Peki şimdi bir şekilde siz iyileştiniz orada. Sonra aşağı inmeye başladı artık Perihan. Orada senin bunları duymuyorsun sen Adem.
Evet. Tabii.
O aşağıda
Yukarıda.
Ben duyuyorum, geliyor bana.
oynuyor tabii davul zurna.
Yok işte biri bayıldı.
Ne diyorlar sana?
Hadi diyorum kardeşim, hadi ben çıkacağım gari, hadi yani şey yapalım. Yok biri bayıldı oradan ağlıyorlar, dur. Ondan sonra Aşar geldi bir daha bayılınca Allah'ım dedim ya. Sanki dedim hani ya
Yeter ne oluyoruz falan. Tepkin çok iyi ya.
Tepkisi nasıl ki? Dur ben orayı kaçırmışım.
Çok iyi. Tepkisi ya ne oluyorsunuz ya falan böyle bir tepki veriyor.
İyi de
ya
Kalkıp gidiyor.
bayılan kendi karısı ya.
yukarıda geli hayır yukarıda gelinceye kadar da bayılıyorlar zaten.
Ama şu aşağıyı aşağıyı bir daha izleyelim. Şu Adem'in şu halini bir görmek istiyorum. Ben onu tam göremedim.
O çok mutlu.
Bak. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Alişan böyle yapıyor. Ne oluyor? <laughs> Nasıl canı sıkılmış adam diyor ki çıkalım da kurtulalım artık.
Tamam peki vallahi gerçekten Adem'i şöyle yapışım. Ama kolay değil, kolay değil vallahi öyle evden.
Yok yok gerçekten.
Arkadaşlar şimdi tatlıya geçelim. Buyurun. Arkadaşlar herkes tatlı herhalde. Gülden nasıl buldun?
Şöyle bir şey var, göstermek de istiyorum. Özellikle sıcakken de sıcak da şerbetini döktü. Zaten üstü bir anda aldı, en üstte altı şey oldu.
Al tabağı eline. Kağıt şeyi oradan al, kaşığı oradan al hayat.
Altı çiğ kalmış ve kesemedim bile. Gerçekten üstü çok çıtır, arası taş gibi olmuş. Hani çok da nimeti şey yapıp şöyle söyleyeyim. Arası çok yağ sürdü. Tereyağlı açarken zaten bunu yoğunlaştırıyor şey, tahin. Bak araların hep çiğ canım. Gördün mü? Hamur kokusu geliyor böyle bak. Bunlar hep çiğ.
Hamur kokusu gelemez.
Geliyor. Araları da gerçekten alırken yani bu çıtırlık değil. Bu kalıplaşıp kalmış. Üstü de yanmış.
Bence size öyle gelmiş.
Baklavanın üstü çıtır olacak, altı biraz daha şerbetli olduğu için yumuşak olur. Ters çevirirsin, yumuşak yeri damağına, çıtır yeri alta gelir. Bir lokmada çıtır çıtır yersin. Aslında baklava gerçekte bütün baklava ustaları da bunu bilir ve anlatır.
Eğer
Bu şekilde yenir.
yani bana delik delik deşittirdin, orada üstü alevlendi, altı aldın. Hani kötü söylemeyeyim diyorum. Baklavanın usulünü ters çevirip alıp böyle kibar bir şekilde yapıp yemeyi ben de seviyorum zaten.
İşte onun tadı öyle çıkıyor zaten.
Usulünü de biliyorum. Çıkmıyor işte, çıkmadı, çıkamadı.
Ama denemedin ki.
Nasıl deneyeyim içi hamur şeyi?
Hamur değil.
Kokuyor.
Peki bu konuda Zeynep de başarılıdır.
Nasıl buldun sen? Az önce bir şeyler yaptın. Zeynep özellikle ortasını açtın, ortasını yedin.
Evet baktım özellikle, evet özellikle ortasını yedim. Gerçekten hafif çiğ kalmış. O da neden ben, bence e, tahini çok fazla kalın kalın koydu Zahide Hanım. Ben ona çok dikkat ettim.
İnce tahinli sürmesi gerekiyordu.
Evet ya bence fırçayla alıp hemen böyle sadece serpmesi gerekiyordu. Tahini kaşıkla böyle daldırdı kaşığa, böyle kalın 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 koydu ve çok fazla koydu. Tadı güzel ama eline sağlık.
Peki Alisa?
Hakkını yemem.
Ee, bir kere süt olsun da
Alisa'ma süt olsun. <laughs> Olmasın mı ne, o ne demek?
hiç beğenemedim.
Afiyet olsun diyor.
Beğenmedin mi? Yine hepsini bitirmişsin ama annem.
Bir kere e, bitirdim çünkü
Kız siz karı koca hepsini yiyorsunuz, sonra beğenmedim diyorsunuz.
Hayır, dünkü menüye göre şaheserdi bence bu menü.
ya
Sen niye Zeynep'e
Sergen Bey,
abartma sen de ne
yürüyorsun?
Yok,
evet ya ben
olursun.
dünkü tatlısına bir bakıyoruz şimdi, bakıyorum şimdi bir de bu tatlıya bakıyorum.
gerçekten şurada zaten.
Vallahi tek lokmada yuttum ve harikaydı.
Sergen bir bırak Allah aşkına, tamam yalan söyleme.
Senin tatlını da göreceğiz.
Şimdi e, ta İzmirlerden gelip e, burada hazır yufka kullan kullandığını yani hiç yakıştıramadım.
Yo, ne yalan söyleyeceğim ya.
Yani keşke hazır e,
Sen de kullandın.
Sergen süper ya. Sergen karısına da yürüyebiliyor gördüğünüz gibi.
Yargı dağıtıyor Sergen şu an.
Hayır, kendisi de kullandı. Geçen gün yaptığımız...
hayır bir saniye.
Helal olsun. Dürüst ol canımı ye.
Hayır.
Ara sıcakta kullanabiliyoruz. Ama tatlıda ben kullanmadım öyle bir şey.
Hayır, ben tattan bahsetmiyorum.
Şimdi bana kendimi sana saldırtma.
Sonuç olarak biz de menümüzde kullandık.
Tamam mı?
Ama hamur da açtı karın, onu yanına yedek olarak yaptı.
Tamam, aç, bu hanımef- hanımefendi açtı. Çok güzel hamur yoğurdu.
Bu açmak değil, koydu oraya, bardak bastı, bitti.
Ben
Hayır.
Böyle bir görmedik bir şey.
isterdim ki, ben isterdim ki Peri kendisi açsın hamuru.
Ama tarifi bu şekilde.
Ve burada hazır hamurla gelip de yani bunu sadece pişirmek e, yani bence çok kolaya geldi ve onu da beceremedi.
Gayet başarılıydı. E niye yedin hepsini?
Yedim sadece bir lokmalık zaten bir şey.
Ne bir lokma? O zaman az bir şey baksaydın tadına.
Bir lokmadan al- aldım da yedim.
Hepsini yemişsin Alisa. Hayır, ben kesinlikle katılmıyorum. Gerçekten çok güzeldi tatlısı falan.
Ay, neyse.
Hani müthişti yani. Ben çok beğendim.
Ama ellerine sağlık yine de.
O da kendisi hazır yufka kullandı bu arada. Yaptığı menüde.
Ara sıcakta kullandım.
O böreklik yufkaydı ama.
Bravo Sergen. Peki Şiva nasıl buldun?
Bir şey söyleyecek. Cuma gün biz yarışmak yapacağız. Ben s- ekstra hazır yufka baklava yapacaksın.
Ne diyorsun?
Oo, fena
Evet.
Vay.
iddia.
Ekstra free.
Kendi menü e, başka.
Nasıl yani? Menünün dışında mı yapacaksın?
Evet, hazır yufkayla on dakika içinde ekstra baklava yapacak.
Bravo.
Vay.
Meydan okuma.
Şiva'ya bak sen.
Tebrik ederiz yani.
Alisa siz yarın mı yarışacaksınız bu arada?
Evet.
Var mı açılacak bir şey? Börek çörek?
Var.
Yani yoksa ben bu saatten sonra ben o mutfağa girmem, ben sana söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Keşke sen onları şimdi söylemeseydin de sonra söyleseydin.
Yani eğer hazır çok bir şey kullanacaksan ben o mutfağa girmeyeyim, oturayım orada seni izleyeyim bence.
Hadi bakalım hep beraber hepimizi izleyeceğiz ama önce puanları verelim.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.